Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla göze ve nazara geldiğinize inanıyorsanız size göz ve nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksinizdir. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Eğer çocuğunuz olmuyorsa da bu Allah'tan gelen bir şeydir. Bazı engeller varsa bu engelleri kaldırabilmek için yapılmış işlemlerimiz var. Şimdi bu hazırladığımız vekfi nokta koyduğum yere annenin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Yani anne dedim çocuğu doğuracak olan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen yoluna girdiğini göreceksinizdir her şeyin. Ama ayrıntılı destek almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.